Dostlar kanalıma ve The Forest'ın kaçıncı bölümü lan bu?
Yedinci.
7. bölüm.
İnşallah yedincidir.
Bilmiyorum işte.
Attım bu arada kafadan.
9. ya da. Şimdi İbo bana dedi ki ben bak böyle şeyleri üretebiliyorum dedi. Şöyle bir sorun var, ben öyle şeyleri üretemiyorum. O yüzden İbo'dan
Şey diyeyim sana, yol yaptım lan.
şimdi böyle şeyler isteyeceğim. İbo bana böyle şeyler yapabilir misin?
Yaparım da sen geri, evet arkadaşlar bu geri zekalı gitmiş bizim bahçenin kapısını ters yapmış. O yüzden kilitlenmiyor.
Evet.
Açık. Bak buradan kilitleniyor.
Kır bunu. Ben bunu kır, ben yenisini yapacağım.
Allah kopmuş.
Kaç tane kırıldı?
Bir tane <laughs> be.
Tamam, ben buraya hemen yenisini yapacağım.
Böyle biraz sollamasına da yap da böyle yola tam uysun. Ben simetriyi fazla ayarlayamam.
Oğlum biz sanki burada kalıcı olarak kalacağız gibi ama.
Kardeş gerekirse kalırız, gerekirse gideriz.
Ben gitmek istiyorum oğlum. Ben oğlum.
Yani ama şu an oğlum arkadaşlar ama misafirperver. Bir çay verdiler bak geçen bize. Bak elimdeki çay şu an bak.
Tabii tabii.
Şu elimdeki deli var ya o çay.
Tabii en son aynen. En son kollarıyla beni pandiklemek için koşuyorlardı ya bana.
Ya, o mutant köyün delisi ya.
Köyün niye delisi var?
Kardeş her köyün bir delisi olacak.
Abi bu niye böyle oldu? En son böyle olmamıştı bu. Temel duvar.
Alt tarafı ne yapacaksın biliyor musun?
Allah.
Depo değildir. Aha.
A, tırmanma aladı. Keşke bunu daha önce yapabilseydim.
Bir bakayım.
Şimdi.
Kaplumbağa yürürsen direkt kes. Getir bize.
Oğlum,
Ben gidip bir kaplumbağa arayacağım. Kaplumbağa arayacağım.
tamam da oğlum bir dakika ya.
Kaplumbağa.
Ben Allah Allah.
Oğlum bunlar Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum keşke kırmasaydık lan.
Bunlar benim ağzıma sıçacak.
Oğlum, şimşek çarptı ne var? Heh, özel duvarlar. Tam ben bundan yapmışım. Hı. Tamam şimdi bak. R. Kapı. Ters mi bu kapı?
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Adam kim? Adamın ismi.
Adamlar geldi, yardım et. Yardım et, yardım et.
Yettim. Mikrofonunu Hani?
Oo bak şuradalar. Gittiler abi. Oğlum bak şurada şurada bak.
Tamam bırak git.
Bak bak gidiyor bak.
Tamam oğlum bırak gitsin.
Bunlar kaçtı.
Tamam bırak gitsin oğlum, bize ne?
Bunlar oğlum ben bunları bırakmam.
Oğlum ne yapacaksın adamları, yürü.
Neyse tamam ben gideyim mi? Kaplumbağa alayım. Kaplumbağa arayayım.
Tamam.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Birileri gelirse söyle. Biz de arkadaşlar bir şuraya girelim, bir şeyler toplayalım. Bu oyuna her girdiğimizde burası yenileniyor. Çok güzel bir şey. Yoksa biz hap çok zor vuruluruk. Aynı zamanda sodada. Oyundan çıkmışım. Aa bakın mesela o kadar çok var ki şu anda donmuş. Alamıyorum. Şu ama şeyleri alırım. Tamamdır. Evet. İbo yine oyundan çıkmış. Ses şey duymanız normal. Hı. Aa İbo buraya getirmiş lan. İyi mi? Ben valla buraya C. Ha bak ters mi çevir demişim. Evet. Ben ters olsun istemiyorum.
Ölmedim.
Yaşıyor mu?
Dertlerimle başı başayım.
Şarkı söyleme, videodayız.
Oğlum bu şarkıdan bir şey olmaz. Türkü söylüyorum lan sana.
Lan şarkı mı şarkı.
Lan sansürle.
Uğraşamam. Güzel. Evet. Sen ne yapıyorsun?
Ben dolanıyorum ya. Ya ben kaplumbağa arayacaktım.
Okey.
Babayı buldum resmen.
<laughs> Şimdi asıl bak ben bu videoda yapmak istediğim şey şu. Fark ettiniz mi arkadaşlar, bakın sürekli mutasyonlular şu taraftan geliyor. Niye? Yani ne bok var orada?
Çünkü kabile reisi orada.
O zaman kabile reisini patlatalım. İbo.
Efendim.
4 tane lavuk bana bakıyor.
Allah rahmet eylesin. Dur geliyorum.
Bana geliyorlar İbo.
Bu açlıktan öleceğim ben de geliyorum.
İbo ağzıma verecekler İbo.
Geliyorum geliyorum koşuyorum.
İbo.
Enerji bitti.
İbo.
Bana doğru gel, bana doğru gel. Koş bana doğru.
Vallahi bak reisinizi patlatalım diyen ben değildim. Vallahi bak aranızdan biri söylemiş, yemin ederim.
Vallahi buydu, vallahi buydu, vallahi buydu.
<laughs> Lan sen niye böyle satıyorsun şerefsiz?
Nereye? Vallahi bu dedi.
Bu patlatın dedi, bu içinden geçin dedi, bu
İlerideler. Yemeğin yok mu?
ebeste bilmem ne yapın dedi vallahi abi.
Ana.
Bak bak bir de bak koşuyor. <laughs> Oğlum bunlar biz bittik.
Güç.
Yok lan korkma.
Ananı.
Yani siz kime şekil yapıyorsunuz?
Kış kış kış. Lan dal lan, korkanın çocuğu olmaz.
Sen
Anne.
kime şekil yapıyorsun? Bak.
Ananı. Vur İbo.
Sen kime şekil yapıyorsun?
Vur. Vur. Vur İbo. Vur İbo.
Sen enerji bitti. Sen al.
Ananı.
Pardon kanka.
Bana vuracağına şuna vur. Gel piç.
Enerji bitti, enerji. Enerji bitti.
Vur vur vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Vur vur.
O tekme.
Başka var mı?
Kafasını keserim he. Ben bunu götürüyorum eve. Bir tane daha. Şunu da al. Şunu da al eve götürürüm ya.
Aga bak bu baltayı kullan. Neden söyleyeyim mi? Önemli olan hasar değil, önemli olan hız. Hızlı olur.
Olsun sen al, al bir tane.
Hızlı olursa ne oluyor bak? Böyle tak tak diye hızlıca vururuz. Bize hiç vuramazlar bunlar.
Tak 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 tak.
Şöyle mi? Ben bu çocuğa şarkı söyleme değil.
Tak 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 değil mesela.
Senin tak takını.
Anlayan anladı.
Ben bu tuzakları buraya yaptım da hiçbir boka yaramadı ya.
Oğlum dur, sepetlere bu arada şey koyabiliyoruz. Sepeti getirsene.
Oğlum sepete niye adam koyuyoruz ya?
Sepete adam koyalım ya ya. Onu götürsen.
Oğlum yat aşağı. Sen böyle koldan bacaktan alevli şeyler yapsana.
Ya dur bu değil bu değil. Ne?
Ben yapamıyorum.
Yok koyamıyorum. Neyse.
Tamam sen şey yap.
Oğlum niye çok koyuyorsun adamları?
Hız. Aa bak bunun da hızı iyi.
Tamam dur koldan bacak yapayım bir şeyler.
Aa.
Abi ben nasıl bir şey vereyim?
Engellem.
Nasıl bir şey vereyim? Nasıl bir şey yapalım?
Böyle şey olsun.
Şöyle bak.
Koldan bacaklı bir şey olsun böyle yakabilelim.
Böyle bayağı böyle şey, bayağı böyle kol bacak mı olsun yani?
Aynen. Ben de bunu buraya bırak.
Nereye koyayım? Nereye koyayım abi ben? Nereye koyayım?
Dışarıya koy çünkü içeriye koyunca bir işe yaramıyor. Onlar
Nereye? Buraya mı koyayım? Bak buraya koyuyorum.
olur olur dışarı olsun.
Bak bir.
Onların geldiği taraflara doğru koy.
Bak buraya koy. Bayağı bizi kol bacak lazım.
Selamünaleyküm, aşağı getirdim. Oo çok fazla kafa istiyor.
Hı hı.
Nerede o? Az önce koydum bu herifin. Uçtu mu?
Ne bileyim. Ha buraya koydum lan ben ikisini.
Ha içeri mi koydun?
Ha içeri koydum. İki tane bak.
Ana.
Sarmaşığa vurmuşum, korktum.
İyi misin lan? Yani ben kol bacak falan kesiyorum. Ben kasap gibiyim oğlum şu an.
Kes kes. Ben de keseyim. Çıkar şu baltayı.
Yemek kes yap bir şeyler yap bir şeyler yap yap yap.
Anan. <clears throat> Anne buraya.
Amına koydum. Geri zekalı.
O adamı buraya koymuşsun, ne yapayım?
Ya kanka bu ne oğlum? Yapacağın mimarlığa tüküreyim kanka, bu ne?
Ne?
<laughs> Olsun yine de saçma.
Geçemiyorlar ki. Geçmiyorlar sonuçta, ne var?
Yani çok saçma.
Önemli olan bak geçmemeleri.
Bize bayağı
Canım kalmamış, ne kadar vurdun öküz herif.
canım. Valla abartma lan.
Yok canım yok.
Bana vurdun.
Hayır, ben bu adama vurdum.
Aynen kanka.
Ben bu beyefendiye vurdum.
Az kaldı. Al bak omzu kaldı yersin.
Ne yiyeyim?
Gel götürelim.
Onlardan daha fazla yok mu lan, bir gidip bakalım.
Vardır ya. Dur bakayım sepete değil mi? Yok. Ah dur bak. Gel gel şuradan gel gel.
Beyler bayram değilse bir dakika dur. Şuradan bir tane odun alayım. Gir. Tak.
Götürüyorum ben bir tane.
Orada var mı?
Bundan sonra öldürdüklerimizi getiriyoruz abicim.
Aa!
Ne o?
Tamam.
Yeni bir şey mi keşfettin?
Aga biz bir şeyler ürettikçe böyle bir tring oluyor yani.
Hı? Aha.
Onlar böyle olunca yani bitiren kişi son parçayı koyunca
He.
eşya listesi güncelleniyor. Bak şu anda sende olan şeyler bende de çıktı mesela.
He. Hep ben mi o son parçayı koymuş?
Aynen. Aynen, ben şu an bak o şeyi yaptım. Oraya koyduğum şeyi bitirdim ben. İlk altta şey yazdı. Güncellendi yazdı.
He.
Aynen.
Yaratık girdisi güncellendi mi yazdı? Ne yazdı?
Evet. Belki aga daha fazla üretebildiğiniz şeyler de var olabilir. Bilemiyorum.
Muhtemelen.
Çünkü arkadaşlar bu normalde bende yoktu.
Hocam ben bütün dalak, böbrek falan aldım. Sen de şu vücut parçalarını al götür git.
Aa bak aga şimdi bak.
Havadan bacak.
Şeyi aç.
Gel gel.
B'ye bas. Bir bayraktan sonra bir tik işareti var ya.
Hı hı. Bayraktan sonra ne tik işareti o?
Bak bayrak var. Sinyalleri yani.
Hı hı.
Bayrak.
Aynen kanka.
Onun ananı sikeyim. Siktir git.
Ölüyor çocuk. Ölüyor çocuk. Adamlar bizi keşfetti. Adamlar içimizden geçiyor.
İbo kaç.
Kaç kişi? Kaç kişiler?
3 kişi. Dur birini tuzağa düşüreceğim.
Ya oğlum.
Birini tuzağa düşüreceğim.
Ben korktum.
Dur dur. Dur dur birini tuzağa düşüreceğim.
Getir getir getir. Buradan mı? Şuradan şuralardan belki.
Gel oğlum.
Gel gel.
Adamları var ya gövdesini götüreceğim.
Gel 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 gel.
Bekle bekle. Bekle var ya adama var ya gövdesini götüreceğim.
Koş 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 koş.
Bekle bekle.
Gel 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 gel. Gel ağzına sıçtım gel.
Bak bak.
Gel gel.
Kardeşine ne oldu kardeşine?
Yemiyor mu lan?
Bak kardeş.
Gel oğlum.
Dur bak kardeş. Bak. <laughs> Hadi bakayım. Racon böyledir kardeşim.
Kaçıyor. <laughs> Kaçıyorum.
Racon böyledir.
<laughs> Kaçıyor.
Racon budur kardeşim. Racon bu. Ben racon kesmem, kafa keserim aslan parçası.
Tamam. Beyler sıra sizde. Kardeşinizle aynı kaderi paylaşacaksınız.
Ben gebereceğim.
İbo gördüğüne dal. İbo gördüğüne dal.
Gebereceğim.
Gördüğüne dal. Gördüğüne dal.
O gitti. Tut götür. Götür git. Neyse ben götürürüm. Sen şey yap.
Değil mi lan hepsi? O korkmuş hepsi gitmiş.
Aa bak burada burada. Kaçma lan. Kaçma.
<laughs> Oğlum adamları kovalıyorsun.
Bak kaçıyor lan. Bak oğlum bak kaçma. Ben bunu öldürürüm.
Merhaba.
Ne mi oynuyor bu?
Gel.
Bekle bekle.
Gel gel. Korkma korkma.
Bekle.
Korkma. Ağzına şiştim. Niye korkuyorsun? Niye?
Bakalım bakalım. Ya bu bana bağırıyor ha.
Ben sana ayağa kalk diye dedim mi?
Bak ben bunu üstten geçeceğim şimdi.
Ben sana ayağa kalkabilirsin dedim mi? Ben sana ayağa kalkabilirsin diye bir şey dedim mi?
Sen ne 2 saattir bağırıyorsun ha?
Ben ayağa kalkabilirsin diye bir şey dedim mi?
Haydi bak. Aynen bak. Aynen. Saattir ben ne diyorum size?
Oğlum
Getir getir. Dövdüğünü getir. Dövdüğünü getir. Dövdüğünü getir.
adamlara korku saçıyoruz.
<laughs> Dövdüğünü getir.
Oğlum biz en son bunlardan korkuyorduk.
Katledeceğiz.
Aa bitmiş.
Ya oğlum bunlar çerez lan.
Bitmemiş. Kafa kol. Gel. Ben senin kafa kolunu alayım yavrum.
Bak gövdeleri at dışarı.
Ver kolunu. Kafanı ver. O kafanı.
Gövdeleri sakla, önlerine atacağız aslanım.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya?
Yesinler diye önlerine atacağız oğlum.
En komiği de neydi söyleyeyim mi? İbo gerçekten getirdi, adamlar kaçtı. <laughs> Geri çekiliyorlar.
<laughs>
Bunlar bizim ağzımızı açacak, kaçın beyler.
Adam olacaklar beyler. Ben racon kesmiyorum. Ben kafa kesiyorum.
Neyse ben ne diyordum? O tik yerinde aga şey var bak.
Ne?
Yapılacaklar listesi. Timmy'yi bul. Taş duvarlara tırmanma yolu bul.
Aha. Biz yarısını yaptık galiba.
Bir yol bul. Bunları yaptıkça galiba burada daha fazla şey var ve buradaki şeyleri üretebiliyoruz.
Tavukları koy. Bak biz tam kuru yaptık. Yiyecek bul ve pişir yaptık. Savunmaları kır, kur. Savunmacı. Neden sonra?
Aa bak bana şey diyor.
Savunmaları
Kanla kaplanmışım. Enfeksiyona
savunma ne?
savunma.
Savunmaları kur diyor bende.
Savunmaları. Nasıl?
Ha.
Bir dakika bir bakmam.
Allah savunma.
Dur. He dur bak, senin şunlardan bir tane yapman lazım. Dur ben buraya bir tane koyuyorum. Ona eşyaları koysan.
Allah. Tamam.
Gelişmiş tuzaklar. Bunu yapalım.
Tamam ben her şey olsun.
Bu nasıl çalışıyor bilmiyorum ama sanırım şöyle çevirince.
Tamam, sen de bir şey yap işte, ben de hemen gideyim götüreyim. Şey yapayım, vücutları keseyim.
Dur.
Kafa keselim kafa.
Son parçasını sen koymalısın. Ben şu anda birkaç parçayı koyuyorum.
Tamam.
Taş. Bir tane daha taş. Tamam. Oo, bir dakika dur. Bize bayağı bir çubuk lazım. Mantar. Dur. Ye baba ye. Oğlum biz daha yeni başladık da oğlum. Adamlara harbiden savaş açtık resmen ya. Artık adamları dehşet.
Adam mı olacaklar oğlum? Biz onlara normalce gittik.
Biz ilk başta bunlardan korkmuyor muyduk?
Dedik gelin beyler. Eskiden. Ya ben şu bacakları nereye atacağım? Dur. Acıktın mı sen?
Evet.
Gel bacak getireceğim gel. Gel bacak yiyeceğiz gel gel. <laughs> Gel gel.
Oo mamma mia.
Gel gel gel.
Ağzım sulandı ya.
Gel ya gel. Bunu yiyeceksin.
Oh yeah.
Oğlum bunun tırnakları uzamış lan.
<laughs> Oo, Doritos kokulu. <laughs>
Oğlum bunun tırnakları falan uzamış ya.
Oh.
Tırnak falan onları ayıklarsın sen. Kılçık gibi ayıklarsın.
Ben tırnak seviyorum ya. Oh. Çok güzel kokuyor.
Ha tamam. Kaydedelim. Kaydet.
Aynen. Şöyle.
Aa, mis gibi oğlum. Ya al.
Ben bugün aslında ağaç kırmayı bekliyordum da. Madem bu lavuklar bize sürekli adam gönderiyor, bizimle savaşmayı istiyorlar. Ben onlar nereden çıkıyorsa oraya gitmek istiyorum.
Kamplarını bir daha mı bassak ya? Hocam onlar kampa gidiyorlar. Kamptan çıkıyorlar.
Ay bak iyi baba, onlar ne zaman kamptan çıktığını gördün? Her zaman bak şu taraf, şu bak.
Ya kampın bu tarafından gidiyorlar işte. Kampın o taraflardan gidiyorlar.
Ağaçlıkların oradan çıkıyorlar. Bak kesin o ağaçlıkların oradan çok büyük bir şey var. Senin çubuğun falan varsa şuraya koy gel. Ben oraya gideceğim.
Vallahi hiçbir şeyim yok gel gidelim.
Tamam şunları da kır da eşyalarını toplayak.
Aynen.
Kır kır kır. Ver ver. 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 Kafayı değil çubuğu ver.
Kafayı da alalım oğlum. Kafa da lazım. Şeye koyacağız.
Alamıyorum.
Ha, o zaman tamam. Yerinde olmuştu o zaman. Kafam vardır baya.
Evet.
Neyse tamam. Daha fazla taşıyamıyorum. Ben gidip koyalım hemen. Şimdi bu ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor?
Bu koyduğun şey.
Bak orada bir halat parçası gibi bir şey var, görüyor musun?
Ne işe yarıyor? Hı hı.
Oraya basınca o yukarı geliyor. Sonra da yani.
Dur ben bir kapıyı kapatayım.
Şimdi bakalım siz niye buradan çıkıyorsunuz? Burada ne bok var?
Geldim. Ben geldim. Alo.
Hoş geldin.
O ne lan?
Bir şey yok gibi. Allah Allah.
Tamam. Bir 4 tane ödül kaldı.
He. Kolay gelsin.
Ne oldu?
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Ne oldu?
İki tane mutasyonu gördüm.
Oldu. Yapma. Sakın.
Vallahi ben uğraşamam.
Kaç gel. Kaçma, ben onlarla savaşamam.
Ben
Ben de uğraşmayayım, onları bırak. Yürü biz başka oralara gideriz.
abi Allah'a emanet, hepinizi seviyorum. Vallahi ben araştırıyorum diye bir şey demedim. Ben kimseyi araştırmam vallahi.
Neyse yaptığın şu tuzağı ben hallettim.
Değil mi?
Artık ne olur onlara, ne yapırlar falan filan hiç beni ilgilendirmez. Kafa varsa getir. Ama bu şey kafasıymış.
Aa bak, ölüm tuzağı işareti var.
Aynen kuru kafatası ihtiyacımız yokmuş. İlla kafa lazımmış. Adamların kafasından lazım. Yürü lan. Yürü lan gidelim şunlara. Mutantların içinden geçmemiz yok mu?
Akşam akşam nereye gidiyorsun?
Ya, <laughs> gel ya.
Bak sabah olsun.
Gerçekten gördün mü orada?
Bak sabah olsun mağaraya giderim.
Hayır ben mağaraya gitmem. Yeter artık.
<laughs>
Ben mağaradan bıktım. Yeter. Mağara kötüdür. Mağara sıkıntılı. Mağara.
Oğlum ama bak bana şey çok koyuyor aga.
Nerede iki tane? Nerede iki tane mutant?
Oraya gitme, gece geceyle hiç gitme, pompalarlar seni.
İki tane mutant nerede oğlum?
Çok ileride.
Kaçalım. Kaçalım. Biz bir kaçalım.
Geldi mi?
Biz bir kaçalım. Biz bir kaçalım.
Geldi mi?
Biz bir kaçalım.
Geldi mi?
Biz bir kaçalım kardeşim. Biz bir güzelce kaçalım.
Nereye kaçalım?
Biz bir uyuyalım. Ondan sonra keşfederiz zaten. Biz bir kaçalım.
Kapıları kilitle. Dur ben gireyim de. Ben gireyim de.
Eğim basılı tutuyorsun. Heh.
Ben girmedim.
<laughs> Beni almadın.
Dur.
Beni almadın. Aa kilitledim. Ay artık giremiyorum. Hadi bakayım. Hadi.
Evet şimdi bak.
Hey, kabuk varsa falan şuna koy.
Burada küçük. Neyin varsa?
Kabuk.
Oğlum tavuk deniz kenarında çıkıyor işte.
Kardeş 2 saat aradım orada hiçbir şey yok diye. Nasıl
Birazdan beraber gidelim. Biz sabah olunca
Gel sana bir sopa. Gel sana bir sopa hocam. Ben giyeyim de taştan bir şeyler.
Evet şimdi.
Oha normal yemek.
Normal yemek.
Ah be az daha yakalıyordum bak. Normal yemek pişirecektim de az daha yakalayamadım ya.
Oğlum, ayak daha lezzetli.
Az bir farkla yakalayamadım. Olsun yine de bir şeyler yani yeni şeyler yediye şey yaptım ya.
Allah biraz daha girer de biraz daha girer.
Oha tek yedi lan. Ehe enayi. Ver bakayım.
Ya oğlum bunlar zibidi lan bunlar. Biz nasıl yapacağız biliyor musun? Biz ne yapacağız biliyor musun? Taş bize lazım. Taş. Taş.
Taştan daha kolay ne var? Her yerden çıkıyor zaten taş.
Olsun yine de taştan bize malzeme lazım. Taştan yapacağız. Taştan taş. Aa,
Kaçma. Kaçma bu kalemun. Derin lazım derin.
oğlum molotof tel tuzağı var.
Neyi tutar?
Gel. Nereye yapalım tuzağımızı?
Dışarı.
Galiba buna değil şey oluyormuş.
İbo destek istiyorum, destek istiyorum. Destek istiyorum 3 kişiler.
Ne oldu? Ders.
Aşağıda.
Oo, oraya hep geliyorlar ya.
Kaçmayın lan.
Kaçıyorlar mı?
Ha.
Az bir der ya. Dur bekle. Onlara bir gövdeyle bir şov yapayım.
Show. Oh yeah.
Bir dakika. Alayım bakayım.
Ha, gittiler.
Oğlum gitmemişler, gitmemişler. Bak. Etraftalar bir de. Oğlum bu zibidiler nerede?
Oğlum kaçtılar.
Ya arkadaş ya. Adamın kafasına gövde atacaktım. Arkadaşını atacaktım kafasına.
Hı.
Bak duydular gövdeyi. Açtılar, gördün mü yani? Bunlar zibidiler.
Uy.
Al bakayım.
Bir zırh giydim var ya.
<laughs> Aferin sana. Ben hala şu deri... Aa yok, o da gitmiş.
Ne yapacağımı unuttum lan.
Oo.
Sen en son bir şey yapacağım diyordun. Ne yapıyorsun?
Taş. Ya molotof tel tuzağı. Öyle bir şey varmış. Yapalım mı ondan?
Yap bakayım şu. Birazcık ileri yap ama.
Nereye yapayım?
Birazcık ileri yap çünkü hep orada oluyorlar.
Nereye yapayım abime?
Gel bak. Bu da hala bitmedim lan.
Ne diyorum? O hala bitmedi. Varsa koy iki tane kafa.
Dur. Yok, bir tane var da koy.
Heh, nereye yapayım abime?
Gel. Şöyle gelin lütfen, gelin. Buyurun şöyle. Buyurun. Evet efendim.
Nereye?
Bak şu taşın yanına.
Nereye yapalım?
Şöyle.
Aa, nasıl koyayım?
Buraya böyle koyalım efendim.
Bitti, enerji bitti. Şöyle mi?
Aynen şöyle.
Bak tam buraya. Tam böyle.
Aynen bak şu tarafa doğru baksın efendim.
Şimdi molotof nerede olsun? Sağda mı solda mı? Sağımda mı solumda mı olsun molotof?
Nasıl yani? Yani taraf.
Koydum, geç geç. Çok boş yapma, hadi geç. Bak bu.
Ne bu?
Deneyelim mi?
Ananı.
Geri zekalı.
Oğlum denedik işte.
<laughs> Ya geri zekalı herif ya.
Buraya geçelim. Ya benim götürmüyor ya.
Korktum ya. Oğlum o tek kullanımlık ama çok gereksiz.
Vay oğlum ya.
Hala yanıyor.
Gereksiz mi? Yanmıyor. Yanmıyor. Oho. Dedik. Oho. Lan hala yanıyor. Oğlum buraya gelme.
Ben de yanıyorum.
Burası yanıyor hala.
Adamın çıkardığı işe bak ya, bizi yakıyor.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ara sıra kendimizi yok ederiz yani.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber çok fazla derecede aylak öldürdük. Sonraki videoda da yaparız herhalde bir şeyler veya boş boş takılırız.
Aklım
Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
çok iyi iş yapacak.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın.